Çökerken sahile. <laughs> Ne diyorsun lan sen?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kholat'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte bilinmezliğin ortasında karla kışla kaplı bir yerde kalmıştık. 9 dağcının kaybolduğu Dyatlov Geçidi hikayesini anlatan oyunumuzda biz de bunu araştıran sanırım bir kişiyi canlandırıyoruz. Şimdi yanan bir ormandayız. En son burada kalmamıştık. Şöyle ben bir not kağıdı nasıl açılıyordu la? Heh. Not kağıdını açayım. Şimdi en son ben burada ağacın dibinde şey buldum bir tane. Kulaklığımın sesini çok açtım. Bağırıyorum şu an, bir dakika. Heh. Şimdi haritadaki koordinatlara gittiğinizde her seferinde bir şey buluyorsunuz. Ben de o bulduğum şeyi şimdi size okuyacağım. Hah, buldum. Uzun zamandır iz bulamamıştım. Sanki benimle oyun oynuyorum. <coughs> Pardon. Uzun zamandır bir iz bulamamıştım. Sanki benimle oyun oynuyormuş gibi izler bir belirip bir kayboluyordu. Sanki kurbanlar hala hareket ediyordu. Bir şey gördüğümden emin olduğumda veya bir sonraki ağacın arkasında bir şey bulacağımı düşündüğüm anda izler ortadan kayboluyordu. Neler olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu. Sonunda küçük bir çayırlık bir alana geldim. Orada bir seyir defteri buldum. Sanki birileri özellikle defteri oraya bırakmıştı. Seyir defteri keşif ekiplerine aitti. Düşüncelerini, gözlemlerini deftere yazmışlardı. Not. Ayrıca okuması güç kısımlar da vardı. İçinde bulundukları durum düşünüldüğünde karanlıkta yazılmış olabilirlerdi. Tüm bunların devamının gizeminin yarattığı karanlığa biraz ışık tutabilir. İlk dipnot. Seyir defterini raporu bekliyorum. İkinci dipnot. Soruşturmanın kontrol altında tutulması veya bir noktadan sonra bilgi akışının kesilmesi gerekiyor. Olayla ilgili gerçekler halka hiçbir şekilde açıklanmamalı. İkinci bulduğum da bu. İlk bedenleri çam ağaçlarının yakınlarında bulduk. Derme çatma bir kamp ateşi ısınmaya çalıştıklarını gösteriyordu. Üzerlerinde sadece iç çamaşırları vardı. Ağaçlar ve çadır arasındaki bölgeyi detaylı bir biçimde aramaya karar verdim. Diğer cesetleri de birkaç yüz metre aralıklarla buldum. Bulundukları pozisyonlar kurbanların hızlı bir şekilde çadıra dönmeye çalıştıklarını gösteriyordu. Bunun iki anlamı olabilirdi. Ya tehlike geçmişti ve grup çadıra dönmeye karar vermişti ya da biri ya da bir şey ormandan çıkıp kurbanları koşmaya zorlamıştı. Henüz neler olduğunu tam olarak anlamak çok zor. Birimin laboratuvarında incelenmesi için cesetlerden küçük örnekler topladım. Durumu kurtarma ekibinin geri kalanını değerlendirdik. Sonrasında ekip çadır ve ağaçların çevresindeki bölgelerin görsel taramasına yoğunlaştı. Bense ormana yöneldim.
I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the
Olayları duyar duymaz yola koyuldum. Bölgenin yakınlarındaydım ve davayı hemen atabilmek için birime rapor verdim.
I arrived
19 Şubat günü kurtarma ekiplerinden birkaç gün önce Vizaya'ya yardım onları Beklerken bölgenin yerlerine sorular sorup olay hakkında bilgi sahibi birilerinin olup olmadığını öğrenmeye çalıştım. Aralarından biri arama bölgesi yakınlarında bir av kulübesinin olduğunu ve bölgeyi iyi bildiğini söyledi. Onu bir rehber olarak kullanmaya karar verdim. Kurtarma ekibi geldiğinde onlara birimin bu görevdeki rolünü açıkladım ve buluntunun her gözlemin herkesten önce bana bildirmesi gerektiğini anlattım. Önceliklerimizi belirledik. Ekipmanı gözden geçirdik, hemen yola koyulduk. 26 Şubat günü öğrencilere ait olduğunu düşündüğümüz çadırı bulduk. İlk buluntulara göre çadırda kalanlar nedense çadırın yan tarafını keserek panik içerisinde dışarı çıkmaya çalışmışlar. Kardaki izler 1,5 kilometre uzaklıktaki bir ormana doğru gidiyordu. Ancak izler 500 metre kadar sonra kaybolmaya başladı. Bölgeyi detaylıca aramamız gerekiyordu. Bu sıradan bir olay yeri değildi. Çevremizdeki atmosferin bize yarattığı hisle iliklerimize kadar titredik. Burada gerçekleşen şeyin sıradan bir kazadan daha fazlası olduğuna inanıyordum. İçinden bir ses doğa dışı bir durumla karşı karşıya olduğumuzu söylüyordu. Ve ben bu bahsettiğiniz notlardan bir tanesini az önce burada buldum. Bu yanan ormanın içerisinde. Şimdi şöyle görüyorsunuz, şu anda biz şuradayız. Bulduğunuz zaman işaretleniyor. İkinci notu da şu ağaç işaretinin olduğu yerde buldum. Bunların hepsi şu soldaki koordinatlar. Koordinatları bulduğunuz zaman ipuçlarını da buluyorsunuz. Fakat peşimizde ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Beni kovalıyor ve sadece yerde ayak izleri görünüyor, turuncu turuncu. O sakat bir durum. Şimdi bu taraf kuzeye gösteriyor. Karşıdaki yanan ateş kamp ateşi. Aha bak bak bak, önümden geçiyor bak, gördün mü? Ayak izi bak bak, bana doğru geliyor bak bak. Siyah duman çıkarıyor bak. Ne var lan ne? Hayırdır oğlum? Ne? Evet, bizi aldı gördüğünüz gibi. <laughs> Sanki buraya geliriz gibi ama bir şansımı deneyeceğim. 66 N'ye doğru <clears throat> gidelim bakalım. Yakınlarında mı o manyak? Yok. Yakınlarında. Geziyor bak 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 bak. Ayak izlerini görüyor musun bak. Şeref yoksunu, haysiyetsiz. Ne istedin lan insanlardan? Geliyor. Benden de bir şey istiyor, kaç. Gelme lan, daha yeni başladık. Baba baba nasıl geliyor bak ya, hayret bir şey. Bir dakika lan. İki tane. Ana! Oo! Ben bunu bilmiyordum. Birden fazla mı lan bunlar? Baba nasıl geliyor bak. Böyle bir şey yok ya. Kayboldu. Oo, reis spam da atıyor ha. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar oldu bu. Ne oldu bu? Hava karardı ha.
Karşıda bir ışık var. Ormanlık bir yere geldim ben. Ben nereye geldim? Fener yap bakayım. Gündüz iyiydi lan. Neden böyle yattınız ki şimdi? Aha çukur. Bu çukura ben düştüğümü hatırlıyorum geçen bölümde. Şu ışığa doğru mu gitsek acaba? Gidelim. Belki bir şey vardır orada. Neden böyle yaptınız ki şimdi siz? İyiydik yani şimdi gündüz gündüz. Neden bir anda hava karardı lan? Vay anasını ya. Aa. Kemikler var. Bir şey hırlıyor. Hayır! Hayır. Geliyor bak bak nasıl geliyor bak. Hay ağzına tüküreyim be. Vay anam vay, yanıyorlar lan. Başımıza bir şey gelmese bari, koş. Koş, niye yanıyor oğlum burası şimdi? Ben bir şey yapmadım. Üf. Aha. İnsanoğlunun zihni ilginç bir oyuncak. Acıdan deliliklerden dolayı kendini tüketen, özgür kalmasını sağlayacak durumlara karşı da savunmaya geçebiliyor. Onu anlayabilmek için bu çelişkileri de çözmek gerekiyor. Basit bir gerçeği reddediyoruz. Gerçek canavarların insanlar olduğunu. Birbirimize böyle davranmalıyız. Yıllar boyunca bunun aksine inanmak için kendimi kandırdım ama sonunda anladım ki gerçek doğan buymuş. Karanlıkta asla yalnız olmadığını unutmayın. Her zaman düşmenizi bekleyen birileri vardır.
Although I had been denying myself otherwise.
Oo, karşımda yanardağ var bu arada. Parıltıyı görmüştüm zaten de. 23 nolu odada oturuyoruz. Gerçi oturmak doğru sözcük olmayabilir. Çünkü hepimiz etrafta koşturuyor. Konserve yiyecek, ev ve el aletleri gibi ihtiyacımız olabilecek malzemeleri toplamaya çalışıyoruz. İhtiyacımız olacak her şeyi aldığımızdan emin olmak istiyoruz. Yola çıkma vaktimiz yaklaşıyor. Kahretsin, kemerimi nereye koydum? Bir şey unuttuğumuza eminim. Neredeyse hazırız. Bıçağı kaybettik. Parayı sayıyoruz. Odaya darmadağın halde bırakıyoruz. Tren istasyonuna geldik. Bildiğimiz tüm şarkıları söylüyor, hatta yenilerini uyduruyoruz. Herkes çok heyecanlı. Gece 3 civarında ancak yatağa gidebildik. Oraya gittiğimizde ne bulacağımızı merak ediyorum. Ne göreceğiz? Ne kadar uzağa gidebileceğiz? Diğerlerinin huzurla nefes aldığını duyabiliyorum. Dışarıda kar yağıyor.
3 a.m.
Of, yazık lan size. Adamlar ne heyecanlarla gelmişler, başlarına ne gelmiş. Ula hayat. Yolun sonu bombok bir yere gidiyor gibi ama. Gidek mi lan? Hadi gidek ama ne geliyorsa meraktan.
2 seconds later.
Allah. Anam! Oradan gittik mi? Canavar geliyor. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelse ne olur. Allah. Anam! Persk, Rusya'nın Tomsk Oblast'ındaki Tom Nehri'nin sağ kıyısında Tomsk'un 15 kilometre kuzeybatısında yer alan dış dünyaya kapalı bir şehirdir. Rosatom yani Federal Atom Enerjisi Kurumu'nun yönetimindedir. 1949 yılında kurulan bu şehir Peter Parchov 5. mesaj olarak biliniyordu. Şehir statüsünde 1956'da erişti. İçinde birkaç nükleer reaktör ve uranyumla plütonyumun araştırılması, zenginleştirilmesi ve yeniden işlenmesi amacıyla kimyasal tesisler bulunur. Oha! 56'daki teknolojiye bak. 91 yılına kadar Sovyet Araştırma Birimi olarak anılan Sovyet Doğa Olayları Araştırma Biriminin ana merkezidir. Bu birim Rusya'da meydana gelen doğal felaketler üzerine araştırmalar yapar. Anam! Geldi gene. Şeref yoksun. Si!
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Bir muhafızın itirafları. 72 yaşındaki Anna ne onlarca yıllık sessizliğini bozarak geçmişteki olaylar hakkında konuşmaya karar verdi. Ölümcül bir hastalığa yakalanmış olduğundan kaybedecek bir şeyim yok. İnsanların neden olduğunu zararı bunun sadece bilim adına olduğunu bilmelerini istiyorum. Anna ne tesis bilim adamlarının mahkumlar üzerinde insanlık dışı deneyler yaptığı bir bilim araştırma merkezi olarak tanımlıyor. Ney? <clears throat> Özel bir salon vardı. Oraya yaklaşmamıza bile izin vermezlerdi. Kapısında askerler nöbet tutardı. Oraya götürülen birçok kişiyi görsen de geri gelenler çok nadir olurdu. Onlardan birine ulaşarak içeride ne ve neden bu kadar az kişinin oradan canlı çıktığını sordum. Bana dehşet içinde bakarak Anna sen hiç hiçliği gördün mü? Sonu olmayan bir derin bir boşluğu. İşte ben oradaydım. Evrenin yıkılmış vadisi üzerinde duruyordum. Gerçek ve hayal arasındaki sınırda. Orada koca bir boşluk var. Dibi olmayan devasa bir kuyu. Cehenneme açılan bir karanlığa bir mağara. Onu hissettim de kafamın içinde delip geçiyordu. Tik tak yapan bir saat gibi bana aşağıdan bakıyor, sinsice yaklaşıyordu. Yavaşça beni ele geçirmeye başladı ve o karanlık. Bir süre sonra aynı mahkum bana bir mektup ulaştırdı. Benden yardım istiyordu. Mektubu basına verip her şeyi açığa çıkarmam gerekiyordu. Ancak mektup kayboldu. Hala mektuba ne olduğunu bilmiyorum. Yine de büyük ihtimalle olayları örtbas ederlerdi. Vay anasını sayın seyirciler.
66 olayını biz gene şey yapamadık ama. Ben yine not buldum. Ay arkadaş ya. Son bir kez deneyeceğim. Öldüm öldüm.
Anasının gözü be.
Ay yoruldum vallahi yoruldum. <laughs> Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Bugün bayağı bir yol kat ettik, notlar bulduk. Birkaç tane daha koordinat açtık ama o kulübe bir türlü ulaşamıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölüme diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.